İt it, bak duvara itin, hayvan hayvan! Hı? Ulan nereye ittin? Allah cezanı vermesin! Pis! Ulan şu mobileti kullanmasını bir türlü öğrenemedin, hayvan ulan hayvan!
Bilmem nasıl baş edeceksin bu ırz düşmanıyla! Eskiden edemedim miydi? Sırtını verecek aslan gibi bir erkeğim vardı o zaman, gene de... Gene de bilmem kalıcı mıyım abla? Bir aylığına izin aldım işimden.
Acını unutana kadar.
Hmm.
Abo! Elif kız mı geldi yoksa?
Vallahi o be!
Vallahi o, o, o be!
Elif kız! Kızlar! Nasılsınız? İyi misiniz? Elif iyi! Hoş bulduk! Çok özledim sizleri, çok! Canım yavrum, maşallah! Bu kaçıncı kız?
Sekizinci, Allah bağışlarsa.
Deme! Hiç boş durmamışsın anlaşılan. Benim yaşıtım değil miydin şunun şurasında?
Şimdi öyle demeye bin şahit ister değil mi?
Ee, herifler zart zurt doğurttuktan sonra elden ne gelir ki?
Ah beli tutmaya sıcağı! İman tahtama çökmese sabah akşam!
Ee, erkektir, çökecek elbet.
Gülün, gülün şıllıklar! Çoluk çocuğa karışınca bakın ne kaldı o ince belden, kaz gözden!
Sen hiç doğurmadın, he mi abla? Hmm.
Demek o sayede dal gibi kalabildin.
Aslan gibi adammış Ali abim maşallah. Nasıl oldu da...
Kısırlık sendeydi herhal.
Yo, bile isteye çocuk yapmadık biz.
Bile isteye?
Hı hı.
Tövbe tövbe!
Velhasıl karı niyetine çamur karıyormuşuz biz, haberimiz yok.
Ömer Ağa şuracıkta dururken, o körpeye uçkur çözmek hiçbirinize kısmet olmaz. Hallenmeyin yok yere!
Oh! Oh!
Elif! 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 Bu ne biçim Elif? Şimdi oldu. Elif!
Eşşoğlu eşek! Şimdi senin... Hayvan herifler! Köy yerinde dul bir taze. Heriflerin gözü döndü ki büsbütün.
Akılları başka yerde miydi ki o gelmeden?
Aman aman, tepemden insin de benimki, kimin üstüne binerse binsin! Aa, ayıptır, hem de günahtır, o da bir bacımız değil mi?
İşvesine güvenen çengi başı olur.
Nikahının tazeliğine güveniyorsa!
Hele de senden güzeli ortalarda salınırken!
Elif'im anlı şanlı ağaya bile hedemedi zamanında. Demedi de kaçıp gitti bu diyarlardan. Bizim sümüklü herifleri ne etsin?
Ee, şimdi ne demeye dönüp geldi öyleyse?
Ee? Doğru söylüyor, çok doğru, kil bastırmalı, kil!
Çekil! Ne kili yahu? Allah bilir çocuğunu düşürüyor kızcağız! İlçeye, doktora yetiş!